Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft, Minecraft duvar kağıdına nasıl kendi skininizi ekleyeceğinizi göstereceğim. Şimdi ilk önce Nova Skin'e girin. Bu çok basit bir şeydi zaten. Burada wallpepaer kısmı var. Oraya girin. Burada gördüğünüz gibi şeyler var. Duvar kağıtları var. Mesela ben bunu yaptım. Mesela size hangi örneği göstereyim? Şu örneği göstereyim mesela. Duvar kağıdımda yapayım onu. Burada bekliyorsunuz. Daha sonra bu böyle çıkıyor. Burada da skininizin adını yazıyorsunuz. Benimki Şiret yüz altmış iki mesela. yüz altmış iki. Benim karakterim bu mesela. Hı. Bakın benim karakterim oldu burada. Sana boyutunu boyutunu falan ayarlayamıyoruz. İşte böyle. Daha sonra aşağı inip burada boyutunu seçiyorsunuz. Ben bin dokuz yüz yirmiye bin seksen diyorum. Sonra buraya, burada, buraya geliyor. Burada şey seçebilirsiniz mesela Hazy Days nasıl bir şeymiş bakalım. Burada mesela gün doğumu şeyi falan var. Böyle etraf biraz sarımsı oluyor. En güzeli böyle H D kalitede. Biraz uzun sürebilir bu şeyler. Yani şu mesela. Aydınlık güneş. Neyse, of. Biraz yavaş sürüyor da bunun da olması. Boş verin onu. Heh, oldu mesela böyle. Ama en güzeli hiçbir şey. Onun için inşallah beklemeyiz. Hı. Daha sonra buradan P N G mi J P G mi ne seçiyorsunuz işte hangisini isterseniz. Download. Sabit diske kaydet. Daha sonra eğer Windows yedi veya sekiz ise sağ klik, kişileştir.
Burada masaüstü arka planı. Burada göz at diyorsunuz. Bir dakika. Şunu ben şuraya koyayım. İlk önce böyle bir tane klasör yapıp onun içine atıyorsunuz. Hangisi mesela benimki? Hemen iki dakika bakalım. Büyük olsun. Şu wallpepaer bir. Nerede o? Şu. C T R C Minecraft Wallpapers. Bunu zaten Facebook sayfamda paylaştım. Bu oradan alabilirsiniz bunları. Facebook sayfamın adı venomggame. Daha sonra işte buraya geliyorsunuz. Ama tabi masa üstünü seçemediği için bunu belgelerimin ya da başka bir şeyin içine atıyorsunuz. Belgeler nerede? Heh. D L T tamamdır. Ama buraya otomatik olarak gelmesi lazım. Bakalım gelmiş mi? Buradaki gördüklerinizin hepsi var. Hepsi var. Hatta daha fazlası da var buradaki gördüklerinizden. Neyse gelmemiş. Hemen şuradan göz at. Bir, ay bilgisayar demişim. Kitaplıklar, belgeler, belgelerim. Minecraft Wallpapers. Gelmiş de nerede acaba? Bakalım bakalım. Büyük ihtimal şöyle küçük işareti yoktur onda. O yüzden mecbur arayıp bulmamız lazım. Şu. Şuraya tıklıyorsunuz. İsterseniz mesela şunu ben çıkartmak mı istiyorum? Şuraya tıklayıp çıkartabilirsiniz. Burada yani sırayla olmasını istemiyorsunuz, karıştır da diyebilirsiniz. Burada aralık, nasıl olması, değişiklikleri kaydet. Bu mesela sonraki arka plan. Böyle. Bugünlük bu kadar. Ay, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.